Demir Ege bence büyük çözüm olur Ömer abi. Sen ne düşünüyorsun? Yani bir Demir Ege ile bence birçok sorun halledebiliriz gibi geliyor bana. Yani şampiyonluk için.
Edebiliriz. Ettik de bu arada. Demir Ege'yle birçok problemi de çözdük aslında. Ama Demir Ege'de Beşiktaş taraftarının büyük kini ve nefreti var. Bak çok enteresan bir şey söylüyorum. Beşiktaş taraftarı Demir Ege'ye kin duyuyor. Bu söylediğim hiç altı boş bir yorum değil. Bayağı kin duyuyor. Yani durduk yere böyle altyapı oyuncusu mu olur? Bu ne ağır. Ya durduk yere hakaret ediyorlar adamı.
Ya Demir Ege gerçekten elinde modern futbola uygun nadir orta saha oyuncularından bir tanesi. Ben modern futbolda, günümüz futbolunda evet ağır.
Ama ağır.
Yani günümüz futboluna uygun iki tane orta sahası var Beşiktaş'ın.
Ağır diyor.
Orkun ve Demir Ege. Ama Demir Ege'ye ağır deniliyor garip bir şekilde.
Sen vasat seversin Göktürk. Abi ben şunu anlamıyorum. Demir Ege ağır diye oynamıyor, Rafa hızlı diye mi gidiyor? Niye? Ne oluyor yani? Buradaki yani ağırlık ne oluyor? Hız ne oluyor? Rafa Silva da en hızlı adamlardan. Yani Demir Ege ağır, Rafa Silva hızlı. İkisi de oynamıyor. İkisi de problemli. Yani biz demek ki hızla alakalı değil problem ya da ağırlıkla alakalı değil. Problem başka.